Koşturamıyorum. Bakalım seksen sekizlik kartlardan koştur koştur getirebileceğiz mi? seksenlik kartımızı da hemen açıyorum. Ne geldi? Oho, nasıl koşuyor lan? seksenlik karttan. Legendary Star Santrafor. Kim geldi abi? üç yüz elli iki milyon. Balotelli. seksen milyondan. seksenlik karttan pardon. seksenlik karttan. Ne diyorsun? Selamlar sevgili dostlar. Yeni bir FIFA Online dört videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomda sizlere yeni etkinliğimizi ve yeni gelen efsane kartları tanıtacağım. Bundan sonraki videolarımda da, e, bazı kadro yorumlamaları, yine en iyi forvet, defans, sağ kanat, sağ bek falan filan videoları çekmek istiyorum arkadaşlar. Bütün FIFA ile ilgili videoları kanalıma yükleyip sizler için devasa bir FIFA kanalı oluşturmak istiyorum. Hadi bakalım, bunu da başarıyoruz. Fakat bunun için önemli bir adımımız var. Discord sunucumuza katılmanız gerekmektedir. Hemen ondan da bahsedeyim. Gençler, fedailer Discord sunucumuza katılarak açıklamalar kısmında bunu bulabilirsiniz. Ee, sizler de kadro paylaşımı, e, bölümünden kadrolarınızı atabilir ve birçok, e, ayrıcalığın sahibi olabilirsiniz. Burada canlı yayınlarda kadrolarınızı yorumluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok kullanıcımız kadrosunu atıyor. Şu anda iki yüzün üzerinde aktifimiz bulunmakta ve toplamda bin iki yüz seksen hatta bin üç yüze yakın fedaimiz bulunmakta. Buradan promosyon kodları bölümünden en güncel promosyon kodlarını, buradan en güzel goller bölümünden de güzel goller videolarımızı izleyebilirsiniz. Discord sunucumuz gerçekten tam bir FIFA Online dört Discord sunucusudur. Sizlerin de katılmanızı bekliyorum. Gelelim Şampiyonlar Maratonu etkinliğimize. Hemen etkinliği sizlere tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Oyun içerisinden gördüğünüz sağ kısımdaki Şampiyonlar Maratonu etkinliğine tıkladığınız zaman açılacaktır. Ha, açıldığı zaman sizlerle tekrar birlikte olalım. Evet gençler, Şampiyonlar Maratonu etkinliğimize gelmiş bulunmaktayız. Burada gördüğünüz gibi bir sürü efsane kart bulunmakta. Bu etkinliğimizde şöyle biraz aşağı inmek istiyorum. Evet gençler, aşağı indiğimizde görüyorsunuz, e, günde bir rozet alabiliyorsunuz arkadaşlar. Her, e, her gün saat on ikide yani sıfır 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 sıfırda bir rozet alma hakkı elde ediyorsunuz. Bu rozetlerle birer tane bu kutudan açabilirsiniz veya iki gün biriktirip elit kutudan açabilirsiniz ve doksan beşlik L C, doksan dörtlük L C, doksanlık, e, Legendary Stars ve diğer multi kartlara sahip olabilirsiniz. Ayrıyeten, e, elit kısmında iki M ile yirmi M arasında da B P veren şanslı B P kuponunu çıkarabilirsiniz. Benim şansıma şu geldi. Ben elit açtım arkadaşlar. Normalde de gördüğünüz gibi bir milyonla on milyon, beş milyonla on milyon, e, yirmi bir yirmi iki Premium Live paketi ve multi kartlarımız bulunmakta. doksan ikilik, doksanlık, seksen sekiz bu şekilde, e, efsane bir etkinlik arkadaşlar. Bu etkinlikte gelen kartlar acayip iyi, özellikle elit kısmında. Benim tavsiyem her iki günde bir rozet biriktirin iki gün boyunca ve elit açın.
Ee, gönül isterdi ki bunu videoda açayım. Rozet harcadıkça şuradan da ödüllerinizi alabilirsiniz. Bakın seksenlik ödülümü aldım şu anda. Aşağıdan kuponlarınızı biriktirip buradan e, bazı şeylerle takas edebilirsiniz. Bakalım etkinliğimiz ne zaman bitiyormuş? yirmi dördünde bitiyor, yani on iki gün boyunca sürecek bir etkinlik. Ee, benim şu ana kadar iki kuponum var. Bakayım kaç kupon daha alabilirim. on dört, on, sanırım on kupon falan daha alabilme hakkım var. Şu e, multi karta, seksen yedilik multi karta gelebileceğimi düşünmüyorum. O yüzden şuradan seksen yedilik e, Euro multi kartını almak istiyorum. sekiz kuponu arkadaşlar. Geri kalanına herhalde altı taneyle de e, seksen beşlik Next Generation multi kartını alabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bu L C karttan şunu söylemek istiyorum. E, yüksek bir ihtimalle, hatta çok çok büyük bir ihtimalle e, milyarlık oyuncular çıkacak. O yüzden hani tutturma şansınız çok düşük olabilir. E, niye bana çıkmadı, işte ben ikilik açtım sürekli bana çıkmıyor falan filan demeyin. E, hepinize çıkmak zorunda değil. Bana mesela en kötü gitti, en kötüsünü seksen beşlik kartı verdi. O yüzden tamamen şans işi. Ee, sonra bana yorumlarda sövmeyin, aga elit açmak çok karsız, onun yerine iki tane bundan açarım, doksan ikilik doksanlık alırım falan diyorsanız gelin abi her gün buradan birer tane normal kutudan açın. Diğer etkinliğimiz olan e, Şampiyonun Yolu üçüncü sezon etkinliğimizi tanıtmak istiyorum. Hemen oraya da girelim arkadaşlar. Şampiyonun Yolu üçüncü sezon etkinliğimize geldiğimizde de burada bizim görevlerimiz bulunmakta. Haftalık görevler. Bakın tamamlamışım bunları. Mesela bir oyuncu yükselt demiş. bir milyondan fazla bir oyuncu al demiş. bir volta rütbeli maçı oyna demiş. Burada da e, haftalık görevler kısmı tekrardan var. E, sekiz defa oyuncu yükselt. on maç kazan, bir milyondan fazla dört oyuncuyu sat, oyuna beş defa gir demiş ve e, beş volta rütbeli maçı oyna falan filan. Burada bir sürü görevleriniz var. Bunları tamamlayarak e, ilerleme ödüllerini alabilirsiniz. E, ve altın bileti aktif etmek ücretsiz arkadaşlar. E, bildiğiniz Battle Pass fakat ücretsiz olanından bu e, yılbaşına özel olarak yapıldı. Altın bileti ücretsiz bir şekilde e, aktif edip altın bilet ödüllerini de kazanabiliyorsunuz. Hatta benim birçok ödülüm varmış. Gelin sizlerle bunları alalım ve seksen sekizlik kartları falan da bu video içerisinde açalım arkadaşlar. Şöyle tek tek ben ödüllerimi alacağım. Abi ödülü aldığında başa atması biraz kötü oluyor. Tabii ki. Bir başa atmasan kardeşim. Şöyle al topla arkadaşlar. Altın bilet ücretsiz biliyorsunuz. Yani buradan gelip aktif edet, aktif ete tıklayıp direkt bedava bir şekilde alabilirsiniz. on milyon B P çok güzel. B P paketlerimizi de açalım. Aynı zamanda birçok görevi tamamlamışım.
Şöyle ben e, bu B P paketimi de aldım. Şimdi e, yeterince tanıttıysak geçelim paket açılımımıza arkadaşlar. Evet gençler, şu anda e, öğelere geldiğimde gördüğünüz gibi birçok etkinlik ödülümü almış oldum şampiyonun yolundan. E, aynı ödüllerin daha fazlasını sizler e, Şampiyonlar Maratonu'ndan da kazanabilirsiniz. Fakat eğer şanslıysanız L C kartlarını çıkarabilirsiniz. Ben şöyle önce B P kartlarından ve B P'lerden başlamak istiyorum. Şu on milyonu aldık, kırk beş milyonumuz oldu. Ee, bir milyonla on milyon arasını kullan. Normalde yüz milyonum vardı. Ee, bir oyuncuyu basmak için biraz harcadım. elli milyon oldu. Çok güzel. Az önce beş milyon geldi. Ohoho! yüz elli binle beş mil-, beş yüz binle beş milyon arasından dört milyonu kaptık. Nasıl oldu lan o? Abi çarın şansını harcadık. Şimdi bunlardan iyi şeyler çıkmayacak ya. Arkadaşlar en düşükten açmaya başlayacağım. Çarın biraz şanssızlığı gitsin çünkü az önce çarın şansını harcadık abi. Bana zaten iyi şeyler çıkmıyor. Hani doksan ikilik karttan yürüten adamım ben. Koşturamıyorum. Bakalım seksen sekizlik kartlardan koştur koştur getirebileceğiz mi? seksenlik kartımızı da hemen açıyorum. Ne geldi? Oho, nasıl koşuyor lan? seksenlik karttan. Legendary Star Santrafor. Kim geldi abi? üç yüz elli iki milyon. Balotelli. seksen milyondan. seksenlik karttan pardon. seksenlik karttan. Ne diyorsun? seksenlik karttan üç yüz elli iki milyon Balotelli. Abi böyle bir şey yok. Fotoğrafını çekeceğim arkadaşlar. Biraz bekleyin. Abi seksenlik karttan geldi. seksenlik kart. İnanamıyorum. İnanamıyorum. seksen üçlük Club Heroes kartı açacağım. Abi ne diyorsun? Sen ciddi olamazsın. Geç geç geç, çöp Kaysara geç. Kaysara geldi ya. Çöp dalga geçiyor ya. Abi aç gitsin, aç aç aç. Abi elim kolum rahatladı. Yürü yürü yürü, geç geç. Tabi geldi, yürü ya. Abi seksenlik karttan geldi ya. seksenlik karttan geldi. seksen yedilik kartı açıyorum arkadaşlar. seksen yedilik karttan da bir koştur koştur gelmesini istiyorum. Yürüyor tabii ki. Çarın şansını harcadık abi. Ruben Ribeiro geldi üç milyon. Abi seksen sekizlik kart açacağım.
Ne oluyor? Koşa koşa geliyor. Koşa koşa geliyor. Stoper geldi. İyi bir şey değil büyük ihtimalle. Evet. on yedi milyon yine iyi. on yedi milyon. Hasabi geldi. Hasebe. Japon. Telefon çalıyor arkadaşlar. Hemen Emre. Şöyle Emre kardeşim videodayken aramış hemen. Bir açalım, videoda konuşalım. Onu da bir şok edelim. Evet gençler, şu an Emre kardeşim Emre kardeşim de videoda şu anda. Kanka seksenlik karttan üç yüz elli iki milyonluk Balotelli çıkardım. Şöyle ben senin sesini bir hoparlöre vereyim, arkadaşlar da duysun.
Arkadaşlar inanamadım. Aldım kardeşim. Arkadaşlar bu videonun uğruna bir like atalım. Bak günaydın, yeni kalktım. Ona rağmen abi bu uğruna efsane ya.
Tamamdır kankam, hadi bakayım, ama efsane oldu kanka yani seksenlik karttan hiç beklemiyordum. Yani bir de seksenlik karttan Legendary Stars Balotelli geldi ya, Santrafor.
Vallahi ben de bekledim.
Abi hızını, şutlarını görsen kanka efsane bir hero. üç yüz elli iki milyon. Abi ben kullanırım Balotelli'yi, ben kullanacağım gibime geliyor. Şimdi ben
Kanka özellikle bir şey benziyor.
kanka dehşet bir şey ya, acayip. Çok sevindim, hani çok şaşırdım. seksenlik karttan bana çıkmazdı, sen biliyorsun ya. <laughs> Kanka.
Evet, sen hesapta sıkıntı var. Sıkıntı.
Kanka yendik onu, kırdık o sıkıntıları ya, geçtik onları. Ee, aradığın için çok teşekkür ediyorum. Videoya da denk geldi kardeşim. Kendini de buradan izlersin ha. Emre kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi bakayım, Emre'nin hatırına bir like, bir abone. Emre kardeşimin kanalını da zaten açıklamalar kısmında biliyorsunuz. Her videomda var. Oradan abone olabilirsiniz. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok. Abi nerede benim Balotelli? Neredesin? Şuraya bakın, doksan yedi overall. Daha hiçbir şeyken doksan yedilik Balotelli çıkardık seksenlik karttan. İnanamıyorum hala. Özelliklerine bir bakalım. Ohoho, penaltı atışları direkt pembe, hiç gelişmeden. Abi yüz on penaltı atışı nedir ya? Ne diyorsun? bir seksen dokuz boyu var. Kafa şutlarına da çok iyi çıkacağına eminim. Şut gücü yüz altı, uzaktan şutu yüz bir, bitiriş yüz altı. Hızlanması ortalama, çok iyi olmasa da e, şutları yüzde yüz gol olan bir oyuncu arkadaşlar. Fiziği de çok yüksek. Kimse bunun ayağından kolay kolay top alamaz. Benim tam da ihtiyacım olan bir santrafor. Hatta şöyle abi gel. Abicim Jesus Navas'ı mı çıkarsam? Minoa'yı şuraya alsam abi. Jesus Navas'ı takımdan çıkarıp yerine Balotelli alıp iki tane santrafor oynatmak istiyorum. Zaten bir işe yaramıyorsun Jesus'cum. Seni yedeklere çekiyorum kardeşim. Ee, şuraya değiştir aga. Benim yediklerim çok iyi değil arkadaşlar, haberiniz olsun.
Takım değerimiz ne kadar oldu? bir milyar iki yüz kırk üç milyonluk bir takım değerimiz oldu. bir milyar bandını da buradan kırmış olduk arkadaşlar. Efsane bir oyuncu. Efsane bir oyuncu. Şöyle Michael Owen'cım nereye gittin kankam? Ee, sen şurada dur. Bak ne yapalım sizi biliyor musunuz? İkiniz de şöyle direkt santrafor olarak oynasanız olmuyor. Sol santrafor sen de, santrafor sen de aga. Aranızı da biraz açmak lazım. Şöyle. Tamamdır. Gençler efsane oldu. Efsane iki tane, ee, forvet oyuncusuna sahip oldum. Sanırım artık bundan sonra beni tutana aşk olsun yani. Kimse beni tutamayacak. Şöyle Gattuso'nun yerini de bir böyle sağ, e, ya da M'de o da dursun. Böyle seni de iki tane mi orta saha yapsam, bir tane defansif lazım. Bonaventura şöyle tam ortada dursun. Sen de gel. Abi şu şekilde biz iyiyiz herhalde. Ferdinand'ı da yüz dörde yükselttim bu arada arkadaşlar. Ferdinand da iki yüz otuz dört milyonluk bir değere ulaştı. iki yüz otuz dört müydü bilmiyorum, bakacağım şimdi. Yalan olmasın arkadaşlar. iki yüz otuz bir milyon Ferdinand'ın değeri. iki yüz seksen bir milyon Pavel Nedved'in değeri. üç yüz elli iki milyonluk da Balotelli. Ben abi Balotelli'yi basacağım ikiye. Kaç oluyor? dört yüz doksan üç milyon olacak ve benim için efsane bir santrafor olacak arkadaşlar. Zaten dört overall'da gelecek. Takım renklerinden de ben buna kazandırırım. Takım rengi ayarlarım. Abi efsane olacak, efsane. Yeni V S videoları geliyor. Buradan Emre kardeşime sesleniyorum. Artık beni yenemeyeceksin. Çok da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Çok sevinçliyim çünkü. Sizleri, e, seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Esen kalın.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you